Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen Saha Expo iki bin yirmi iki fuarında ASELSAN Konya, farklı kalibrelerde elektrik tahrikli top sistemlerini sergiledi. Sergilenen ürünler arasında OBA kırk H kırk milimetre otomatik bomba atar, T otuz H otuz çarpı yüz on üç milimetre otomatik top, T otuz otuz çarpı yüz yetmiş üç milimetre otomatik top ve T otuz beş otuz beş milimetre otomatik top yer aldı. Düşük ağırlığı ve boyutlarıyla öne çıkan OBA kırk H, otuz beş virgül iki kilogram boş ağırlığa sahip aynı mühimmatı kullanan M K on dokuzdan on sekiz kilogram ağırlığıyla yaklaşık iki kat daha hafif. Elektrikli ateşleme sistemine sahip olan OBA kırk H, düşük ağırlığı ve boyutları sayesinde Sarp L U K S S'de ana silah, Sarp Dual U K S S'de ise ikinci silah olarak kullanılabilecek. Sarp U K S S ailesinde mevcut M K on dokuz tipi kırkım bomba atarlar ağırlığı sebebiyle ana silah olarak kullanılmaktadır. Sarp Dual'de ikinci silah olarak kullanılan bir OBA kırk H, on iki virgül yedi milimetre makineli tüfeğin menzil ve kinetik tahrip kabiliyetlerinin muhafaza edilip kırkım bomba atar ile desteklenmesinin önünü açacaktır. kırk çarpı elli üç milimetre atom mühimmatı ile uyumlu olan OBA kırk H, daha hafif ve minimal Şahin sistemi benzeri anti-İHA çözümlerine ön ayak olabilir. Özellikle kara araçlarında oluşmaya başlayan anti-İHA kabiliyetli U K S S kullanımı fikri, kırk milimetre atom mühimmatı kullanan OBA kırk H ile donatılmış bir Sarp L U K S S ile daha az alan işgaliyle desteklenebilir. Fuarda tanıtılan bir diğer otuz çarpı yüz on üç milimetre mühimmatı kullanan top olan T otuz H, elektrikli ateşleme mekanizmasına ek olarak iğneli ateşleme mekanizması opsiyonunu da sunmakta. TUSAŞ T dokuz yüz yirmi dokuz Atak iki ağır sınıf taarruz helikopteri için geliştirilen T otuz H, üç yüz ila dört yüz mermi, dakika atış hızına sahip. Atak ikiye yönelik geliştirilse de T otuz H, elli dokuz kilogram ağırlığıyla kara ve deniz platformlarında da kullanıma uygun bir yapıya sahip. Defense Türk tarafından edinilen bilgiye göre T otuz H, Sarp Zafer U K S S üzerinde kullanıma uygun. Türkiye için yeni bir mühimmat tipi olan ve bir süredir devam eden ambargolar göz önüne alındığında dışarıdan tedariki kesin olmayan otuz çarpı yüz on üç milimetre mühimmatlar için M K E'nin yakın gelecekte üretim çalışmalarına başlaması beklenebilir. Yakın zamanda otuz çarpı yüz on üç milimetre topların İHA'lara karşı kullanımındaki çalışmalar göz önüne alındığında T otuz H, bu alanda bomba atar bazlı Şahin sistemine kıyasla daha yüksek namlu çıkış hızından dolayı daha uzun menzilli bir top bazlı çözümün ortaya çıkarılması otuz çarpı yüz on üç milimetre atom mühimmatı geliştirildiği takdirde mümkündür. Z M A'lar için otuz milimetre silah kuleleri ve muhafız deniz tipi U K S S için geliştirilen T otuz, karada kullanım için üç kilometre ve denizde kullanım için beş virgül bir kilometre menzile sahip. Topun karada ve denizde kullanım için menzil bilgilerinin belirlenmesinde hedef setlerinin genel koruma seviyeleri arasındaki fark baz alındığı bilgisi edinildi.
Çift şeritsiz mühimmat besleme sistemine sahip T otuz, aynı anda iki farklı mühimmatı kullanabilmekte. Özellikleri incelendiğinde T otuz, M K Bushmaster iki otuz milimetre topunun bir muadili olarak ele alınabilir. ASELSAN Korhan silah sistemi ve Göker'de kullanılacak olan T otuz beşte şeritsiz mühimmat beslemesinin yanında beslenen mühimmatı, namlusunda bulunan elektronikler aracılığıyla Atom otuz beşin parçacıklı mühimmatlarını programlayabiliyor. Atom mühimmatı dışında H E I gibi diğer konvansiyonel mühimmatlarla da uyumlu olan T otuz beş, Y N Z H A projesinde önemli bir yere sahip olacak. T otuz beşin uygulanabileceği platformların arasında kara, deniz ve hava platformları yer alıyor. T otuz beş, iki yüz yirmi kilogram ağırlığıyla hali hazırda Korkut Alçak İrtifa Mobil Hava Savunma Sistemi'nde kullanılan Oerlikon K D C sıfır iki topuna göre yaklaşık iki kat daha hafif.